Ananı bacım ya. Dur dakika, tekrar gidelim. Hepinize ne arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Dın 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 dın. Dadadan. Can can. Girelim. Edit belki yapabilirim, yapmayabilirim de. Belli olmaz. Geçelim. Evet, bir haritaya geçiş yaptık arkadaşlar. Böyle bir harita. Ama benim neden şeyim ya? Ah benim rengimi çalmış. Oç. Seni oçlayacağım ha. Bekle. Kız kaynayan var mı? Kız. Bum. Maske. Biz bir profesörüz. Profesör maske. Aslında yani benim rengimi çalmasına bayağı sinirlendim. Katil olayım ne olsun ama ya. Olsun, katil olayım. Ananı öpeyim ne olur ya. Ne olur Allah'ım, bir kere de katil yap beni şu oyunda. Kesin yine crewmate yapacak. Değil mi? Yani basit oğlum, biliyoruz biz bunu. Biliyoruz amına koyayım. Aslında benim rengim beyazdı. Beyaz rengimi çalmış. Bekle, beni takip mi diyor? Bekle. Tamam takip. Bu beni takip ediyor mu? Ananı. Oha şerefsiz. Aa, sıçtı sıçtı. Boku yedi, boku yedi. Oğlum ben senin ben yapacağın işi kesin bu da claim. Aynen aynen yapar. Kanka. Oğlum ikiniz de andavalsınız. Nasıl reportlamadınız? Şu mal ya. Harbiden yanımda dura dura dura. Mal. Kesin bu da şey impostor ha. Yemin ederim bu da impostor kesin. Kesin impostor bu da. Çünkü öyle bir şey oluyor. Hadi. Oğlum siz mal mısınız? Bu mal. Oğlum direkt yani benim ne suçum vardı oyunda? Daha başlar başlamaz öldük amına koyayım. Benim ne suçum vardı? Bunu söyleyebilir miyim? Mal. Salak, oç, anasını oçladım ya. Hayır senin ben o olmayan beynini sıçayım ya. Yani böyle bir andavallık görmedim hayatımda o çocuğumda. Mesela ya Among Us'tasın malın teki. Harbiden gerizekalılar bunlar. Abi gerizekalılar bunlar. Bunlar harbi gerizekalı. Bir impostor mı? Oğlum ben bu üç impostora girmedim mi amına koyayım? Şunu koruyalım bari.
Kankacığım. Ay şey gibi. En yakınımdaki şeyi takip edeceğim. Ya hayır senin ben anasını bacısını yani andavallık %100 ya. Kanka seni koruyabilir miyim? Ananı sikerim seni. Şöyle bir koruma vardı. Yok koruma. En yakındakine gidiyor hemen. En yakın ruh ki yok. Değiştir. Yuh yuh. Şu imposter'ı takip edeceğim ya. Imposter, imposter. Imposter nerede amına koyayım? Bekle bir dakika. Bak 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 Zekiye. Ya şu imposter nerede abicim ya? Bak ben bu imposter'ı kendim izleyeyim. Ya ben imposter'ı karıştırıyorum veya bilmiyorum nerede olduğunu. Bacı senin ben beynini. Ya oğlum harbiden andaval gibi öldüler ama ya. Bu ne? Aa bak yeni güncelleme galiba bu. Kimlik kartımızda artık numara yazıyor. 1, 9, 5. Umarım bu eski görev gibi şey değildir ya. Çocuğu değildir. Şimdi bu eski görevi hatırlıyorsanız Among Us oynamayan varsa eski görev vardı. Kart vizit geçirme görevi. Dünyanın en boktan göreviydi. Peki bir dakika. Ne? Karakterim şaşırdı. Ay imposter buldum. Imposter buymuş ya lan. Bakın. Altta şu kısımda. Bak. Bak. Imposter lan. Aga be. Aga be. Ya üzüldüm oğlum ya. Aga be. Tabii beni öldürünce üzülmem. Ben ruhum tabii ki de buradan uçalım.
Oğlum bir şey yok mu ya? Niye benim kanatlığım yok bu arada? Aslında kanatlığım olması da gerekti. Neyse. Tek şu imposter bu. Ya aha. Aha sıçtı. Aha bok yedi bu. Net. Net bok yedi çünkü şununla şu zaten beraber dolaşıyor. Şunun kayboldu full belli. Bir de dolaşmıyordu galiba, ne bileyim. Ama şu ölecek ne olursun Allah'ım. Oğlum şu katil. Ne olursunuz şu andaval katil ne olursunuz ya. Anasını s**eyim Allah billah vallahi ya. Abi mallık yapma ne olur. Sen de oy ver. Ne olsun sen de oy ver. Mallık yap. Senin ben beynine sıçayım. Sen o olmayan beynini sıçayım ben. Sen o olmayan beynine sıçayım. Sen o andaval beynine sıçayım emi. Nasıl bir akıl lan bu? Mal. Senin ben ananı bacı... Oo, yakışıklı adam değil mi? Ananı kim? Kapanacak. Şunu al şunu. Mesela. Aga be, şunu atıyor musunuz? Oğlum ben niye yalnız başıma kaldım şimdi? Oo, anime şapkası. Bu bir şapka ama anime şapkası mı bilmiyorum. Hiç hayatımda izlemediğim için de bilmiyorum. Aa, ne olsun. Ne? Daha geçiş bile yapamadık. Neyse bekleyin. Ben 15 kişi olana kadar bekledim ve oldu. Tek başıma olduğu için güç bende oluyor o zaman da. O zaman <clears throat> ondan dolayı öyle. Yani biliyordum. Tabii ki de. Tabii ki de oğlum, tabii ki de ya. Benim imposter olma imkanım 0,0. Bir süre yani yalnız takılmayı düşünüyorum. Yani hiç takımcılık yok. Benim ismim takımcı olmayan kardeş. Saçma ama neyse. Mesela saklanabilirim. Aa, hayır hayır hayır, bu katil. <laughs> Katil geliyor arkamdan.
Hem hızlı koşuyor baksana. Git, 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 git ya. Sıçtık işte. Hayır, hayır. Ya. Ya. Hayır ya. Bir de report oç. Hem beni öldürdü hem de report amına kodum. Kılık değiştirdi bana saldırdı değil mi? Ha bir de aptalsınız. Oğlum siz malsınız ya. Hay sizin ben ananı şükürler olsun impostor atılıyor. Şerefsiz beni öldürmeyecektin bana. Ezik ezik. İmpostor nanik nanik. Beni öldürdü ama şerefsiz uç kodum. Bak o claimate. Bir dakika ne? O beni koruyordu. Siktir. Aha. Birinci impostor bu. Bakalım sonrası ne? Hayır ölecek. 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 Hayır ölecek. Ölecek. Ölecek kanka. Ölecek biliyorsun değil mi bunu? Kardeşim öleceksin. Onu bunu söylemeyeceğim. Katilin yanındaydın az önce. Sen az önce bir katilin yanındaydın. Aynen saklanmalısın. Bu. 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 Ha. Oha ventledi. Ventledi. Şerefsiz. Şerefsiz. Ventledi bir de. Oha kılık mı değişti lan bu yoksa? Şerefsiz. Değil mi? Bu da atılıyormuş. Altın sıça sıça gülerdim ha. Vallahi. Ne? Ne? Ne nasıl? Siz salaksınız. Sorry kat ne? Katilmişsin kanka. Ama söyleyeyim sana. Hayır. Kardeşim sen şu an bir katilin yanındasın. Ama ikisi de impostormuş zaten amına koyayım. Kanka. Sana bir şey söyleyeyim.
Sen şu an katillerin olduğu bir bölgeye gidiyorsun. Sakın korkma, tamam mı? Seni sikecekler. Kanka bak, kapıdan çık. Aynen işte böyle ananı bacını sikeyim. Mesela kapıyı da açıyor şerefsiz o. Katiller nerede? Ha. Kendi kapısını kendi açıyor. Mal buradan çıkan insan. Ha. Benim oyun dolmuş. E ben ne yapayım bari, ruh görev mi yapayım? Beynini sik. Andaval mo. Harbiden şerefsiz. Bekle bir dakika. Harbiden ananı bacını kalını dedeni abini gelmişini geçmişini sülaleni. Harbiden anasını ya. Seni takip ediyorum. Ve ananı. Hayır. Hayır, öleceksin kanka. Kanka öleceksin. Hayır. Hayır, kaç kaç. Evet, aynen kaçmasın. Tek şansın bu. Kaçmazsan öleceksin. Hayır. Diğer impostor geliyor. Fark etmedi. Ha, bu crewmate zaten. Kanka yanında tankattın valla. Bak ben size dedim nereye doğru gidiyor. O şerefsiz. Bak ulan. Ne yapıyor lan bu? Hayır, hayır, ölecek. Hayır, adamın ruhunu çıkarttı. Bir de reportluyor oç. Oç bir de reportluyor. Aga. Bunlar size zekice davranır ya. Yoksa hepsi böyle katledile katledile katledilenler olacak. Bir katil olayım. Anasını sikeceğim. Kanka ne ol, aptallık yapmayın. Aynen. Aga be, söyleyemiyor ki, olmuyor. Hayır, siz malsınız. O katil değil. Amına koduklarım. Adamın suçu basıyor. Hayır. Uyuyakaldım. Annem. Anasını.
He, ben videoyu dondurduğum sandım. Şöyle bir şey yapsak. Bekle bir dakika. Acaba. Hayır, o katil, o şerefsiz. Oğlum yanında şu an bir şey var. Hayır kanka, lütfen yapma bunu. Bana bunu yapma. Mal. Kendini katil gibi göstereceğim derken sen katilleneceksin. Kanka adam ventili. Hemen koş report odası. Kanka sıçtı. Oğlum adam az önce ventledi. Sen malsın. Umarım yani katil olduğunu biz bilmiyoruz ya. Adamın gözünün önünde ventledi çünkü. No. Ya hayır. Hayır ölecek. Hayır. Ya anasını sikeyim ya. Hayır. Oğlum 3 kişiye nasıl yenilebildik? Benim 3 kişiye nasıl yenilme başarabildik? Amına. Oğlum ben niye bir kere katil olamıyorum? He? Benim ne suçum var amına koyayım? Yani satlamayacağım. Gelsinler oğlum, hemen öleceğiz yoksa. Kim yazıyor? Oğlum çıkmayın gitmeyin. Ay ananı bacını ya. Oğlum ne adamına koyayım. Kapatamayız mı bunu? Ha. Ya gelin anasını satayım gelin. Sen o olmayan beyni siki. Bunu her şeyden full edeceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Her şeyi full edeceğim. Maksimum yapacağım her şeyi.
50 saat sonra yalnız başına kalan tamam. Evet, bayağıdır uzun sürdü. Şimdi arkadaşımı arayacağım ve onunla oyun oynayalım diyeceğim. Bakalım babası izin verecek mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef olmadı. Yani keşke olabilseydi. Üzüldüm mü? Evet, üzüldüm. Bu hayatta hiç arkadaşım doğru düzgün olmadı. Olmayacaktı galiba. Maalesef eğer sesimi buraya duyuyorsanız ne yapabilirim ki? Neyse. Özür dilerim, kötü bir video oldu. Galiba bu videoyu yayınlamak zorundayım. Neyse, biraz daha devam edelim. İsmim sen kendim bir şey yapacağım. Hadi bekleyelim. Evet, bu oyunda bir sıra arkadaşlar şey olacak. Bu oyunda saklanmaç yapacağız. Umarım masum, ben katil olmak istemiyorum. Çünkü saklanmamak istiyorum. Sonra eğer bakalım. Hızlı saklanmamız için böyle yapmış. Ne? Ya oğlum. Harbiden olmam dedim, oldum. Lan. Benim elim. Saklan. Yaratık Bey. Burada mı? Ulan burada değil, saklan. Ananız. Bismillahirrahmanirrahim.
Birini kesmiş. Hayır. Saklanma hakkım bitti. Lanet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır ya, öldüm ya. Ya öldü oğlum. Ama pisti. Pis oyun. Ay niye bak ya. Hadi hadi kaybet. Oo aman. Hadi ne olsun. Ya. Hayır hayır, insanı deşebildin. Manyak vallahi billah manyak ya. Yerini geçeni öldürüyor vallahi. Oğlum baksana şimşek hızlı ilerliyor resmen. Beni öldürdü zaten o. Aha. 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 Aha, hadi be. Yeah. Oğlum kolaydı. Kolaydı. Hadi bas götünü. Oo, bu sefer iyiydi. Bu sefer iyiydi. Allah'tan saklana olduk da. Bana sakladılar. Ya belki olmaz dedim. Öyle düşünün. Adam geldi beni kesti ya.
Evde mi kalsam yoksa dışarı mı çıksam diye düşünüyor musun? Spotify Premium varken düşünmene gerek yok. Müziğini indirip gittiğin her yere götürebilirsin. Çalma listelerini indir ve bir maceradan diğerine giderken dinle.
Ay senin ben oyun gibi anasını başlığı yok. Hadi. Ne olsun sen katılayım. Çok zevkli. <laughs> Ya. Ama oyun beni kesinlikle böyle oyunda katil yapmaz değil mi? Yani. Banana impostor. Banana sıçtım ağzına senin. Olur. Bananadan uzak duracağız.
Hayır ya, öldürdü beni ya. Bacının kadına kızın dedin abi sülalem. Evet arkadaşlar. Özür dilerim, gerçekten kötü bir video olduğu için. Buradan bekleyin bir dakika. Tamam. Buradan benim kanalıma katılmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, ben burada video çekiyorum yeni yeni. Ve bunlarla lütfen like atıp abone olun. Lütfen. Bu videomu görürseniz lütfen bana abone olun ve like atın. <clears throat> Hepinize merhaba. <clears throat> Hepinize merhaba. Lütfen tek tek istediğim bu. Short videosu olarak da yapacağım. Lütfen benim kanalıma katılın. Lütfen. Tek dilediğim bu. Başka bir şey değil. Hadi görüşürüz. Bay bay.